Ben arkadaşımla beraber video çekiyorum. Arkadaşımın videosundan da izleyebilirsiniz. Arkadaşımın adı Y- Yıldız İnsan. O kanala da girip
Onun adı da onun adı da
ondan da izleyebilirsiniz. Benden de. İkisi de aynı zaten. Hadi çıkalım. Lan.
Gidelim o zaman.
Bizim sen yumurtayı al. Şu dolandırıcı köylü de orada. Haydi bakalım. Ben şu papa evet.
Şöyle o kadar dolandırıyor zaten. Resmen. Şunun ağzını daha iyi.
Papağanımız ve iki tane köpeğimiz var.
Ne kaçıyorlar ya.
Şu arkada da bin tane kurt var.
Kaçıyorlar. Ağzımıza sıçtı ya bunlar.
Onları da serbest.
Oğlum ben bu civcivlerle mi yaşayacağım lan?
Hı.
Ağzımıza sıçtı bunlar.
Hı.
Dur bir dakika, gelin gelin.
Lan.
Gelin sıçıp.
Lan.
Sıçmışlar. İlk de otur bir. Merak etme bak geliyorlar. <laughs> Bunu seviyorlar onlar. Gel gel gel. İlk gelene beleş. Beleş şey. Bak geliyor geliyor geliyor.
Ama bak biz yukarıdan çıkıp da geliyor. Şimdi ben bunları ittireceğim.
Geldi mi? İttir hepsini.
Hop ittirdim. Ve şu anda kapıyı direkt kapatıyorum.
Civcivi yedireceğim.
Lan. Lan benim adam neden geliyor? Hop kapattım kapıyı.
Kapat kapıyı.
Hadi bakalım.
Gelene beleş. Beleş yemek demiştim.
Zombi var.
Bu ilk geldi.
Zombi. Lan.
Hadi beleş yemek.
Cücük. Cücük.
Beleş yemek.
Lan evin kapısı aç. Ne elin lan cücük? Sallama ezme ha. Ben de seni ezerim yoksa. Gerizekalı. Hop. Koşuyorum, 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 koşuyorum.
Bay bay. Ne haliniz varsa.
Salak ne dışarıda ezmiyor.
Lan zombi var.
What the fuck? Şurada dolandırıcı köylü var.
Ana,
Analar siz. Lan.
Dolandırıyor insanları.
Lan burada görünmez bir tane bir köylü var lan. Çünkü bir tane şey içmiş gerizekalı. Onu görmüyoruz.
Gel.
Nereden içti ki acaba? Lan zombi Allah senin belanı.
Gelin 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 gelin. Civciv de gelsin.
Hı, lan öldü be. Oh canıma değsin öldüğüne.
Lan ya. Lan niye bu buraya geliyor?
Lan gerizekalı seni sen bağlı.
İlk gelene beleş yemek. Bay bay. İlk gelmedin ama beleş yemeğin hayırlı.
Hop kapıyı kapattım.
İlk şunu ittirsene.
Ben şu. Dur lan bir saniye, ben şuradan bir kum toplayayım çünkü onlar. Anadan ben de düştüm.
Ya. İttirmiyorsun. Sen içeride kal, ben ittireceğim onu.
Tamam. Ne? Tamam.
Kaçtı ya çoktan.
Ben kapat. Aman kaçarsa kaçsın, sanki çok önemli bir şeydi.
Dur, alacağım onu, bağlayacağım kendi şeyime. Dur. Aa, tavuğu alacağım.
Hop.
Tavuk kendi canı. Burada tavuğumuz.
Ben kapıyı attım, salak çıkıyordu.
Patla. Creeper patla. Tam patladı. Tavuk ölmedi.
Hop. Tamam ölmesin zaten.
Geliyoruz tavukla beraber.
Yoksa onu cenazede şey yapardık ha.
Gel gel. Gelsene lan.
Lan çöpümüz var ya.
Lan zekasız atladı ya. Gel.
Çöpüm ben şu dandik suyu açacağım.
Gel. Zekasız oradan nasıl çıktı? Küçük Kocaman yerden çıkıyor.
Attım. Oh canıma değsin.
Gel.
Kaç git.
Gel.
Gerizekalı.
Bak. Bizim burada.
Lan ben bu...
Gelsene hadi şuraya.
Cuguli. Ben şu tavuğu da öldürdüm.
Baba niye gebertiyorsun?
Lan tavuk. Ha. Tavuk ölürse ölsün ya. Lan. Tavuğu öldürsene, kendini öldürüyorsun. O da çıkmasaydı. O tavuk da bizim tavuk ama onu öldürelim.
Dur bak girdi girdi girdi.
Çıkmış. Hay bak bir tanesi dışarıda kaçıyor.
Ben alırım. Tamam ben alırım alırım.
Hayır ben onu öldüreceğim. Öldürdüm. Onun etini yiyeceğiz.
Bak balığım burada. Bak yeni balığım hayırlı olsun. Balık tutacağım.
Benim de kendi tavuğumu öldürdüm ha.
Zombi balık.
Bak.
Ne gebertiyorsun ya?
Çünkü dışarıda geziniyor.
Zekalı hadi eve gir eve gir.
Tamam ben eve girdim.
Ben kurtların kurtların olduğu yerde olacağız.
Ve bunu yakacağım ve yaktım mı yiyeceğim. Lan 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 ma. Çi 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 chicken.
Burada yaşıyor. Ha?
Sıpsıcak yiyeceğim. Ellerim birazcık yanacak ama olsun ha. Yiyeceğim. Lan evde eve gidi de uyuyamıyor mu dışarıda savaşan? Allah ne önemli önemi var. Köpeklerin ve kurtlarımızın önemi var. Kurt lan kapının önünde ne bekliyorsun be? Salak gerizekalı kurtlara ne bakıyorsun be? Kılıcımı kırdım senin yüzünden gerizekalı. Ben şu köpek kardeşlerim ha. Bakayım burada kılıç var mı? Yok hadi güle güle. Kapattım ben şu kapıyı.
Bir girsene lan.
O girersen merak etme.
Kurt kurt.
İşte girmezse gir ha, girersin, girsin tabii.
Hayatta. Bitiyorum size. Burası sizin eviniz.
Hop burada bir tane bir yaptığım kılıçlar vardı.
Ömrünüzün sonuna kadar burada geçireceksiniz.
Her kılıçlığımız zaten kırılmak olmuş. O alan. Ben de o zaman yayı kullanırım ha. Ve mermilerini tam. Pat. Lan. Lan. Ha, bunun ipini aldım. Yani çöpleri alayım. Dışı topla.
Gel. İnşallah balık gelir.
Gel lan.
İnşallah balık gelir.
Pat. Lan gelme.
Ulan ne vuruyorsun? Ana bana zombi vurmuş lan bize.
Ben niye sana vurayım ki? Ben okula yaratık.
Abi bir tane balık gelmiş. Ben de git ben de zombi bana vurdu diye şeyimi çektim, balık geldi şansa. Bu nasıl şey lan o?
Ha. Ben balık tutacağım gecenin körüne.
Anasını satayım bu nasıl şey?
Balık tutma şeyim yok be. Ah kart. Hemen koşmam gerekiyor be. Meteor'le uyuyalım be. Kanka yıldız insan mısın nesin, hemen gel. Gel yıldız insan. Lan senin kıyafetlerin çürümüş he.
Tamam. Ne yapayım?
Yeni kıyafet alamıyor mu kendine?
Alamıyorum. Bir tane balık tuttum. Hele zombi bana vurdu diye ben zombi bana vurdu diye oltamı çektim, balık geldi şansla.
Lan. Ana. Lan çekilsene.
O yüzden pişireceğim şu balığı da.
Kapıyı açma. Lan lan bunlar.
İki tane balık almışım resmen.
Bunlar tatlı tatlı tavuklar yapıyorlar.
Hayır oğlum, ben de gerizekalıyım çünkü balık almışım iki tane, bir tanesinde farkındayım, iki tanesinde farkında değilim.
Bir tane yavru çıktı mı lan? Çıkmadı. Kaçayım deme ha.
Morina'yı da pişireyim.
Kapattım kapıyı. Ben yeni kurt ya da bir tane hayvan bulacağım ki.
Ha, tamam.
Onlardan ben düştük be.
Ekmek yapak buradan da.
Lan madene ne iniyor. Madenin ne önemi var be.
Çok güzeldi, ben bunu da
Hop, ben koşayım yürüyeyim. Gideceğim kendime.
Kendi elimle şimdi ekmek yapmak. Ne bileyim ben ekmeğin yapılmasını.
Bir tane hayvan falan yok.
Amaç böyle bir şey değil. E.
Lan düşüyordum tuzağa.
Hadi bay bay.
Kim olduysa.
Yaramaz papağan. Kal içeride. Lan bir tane daha papağan geldi.
Nasıl bir şeyse.
Bir tane daha papağan geldi. Bak.
Tamam bana ne? Ona da onu da
Bak onu da aldım. İçine götürüyorum. Hadi orangutanlar.
ikinci papağanla.
Sizi buraya koyacağım.
Ben de şu deveyi alacağım.
Hadi o. İyi bak papağanı nereye bağladım? Bak gitme. Bak papağan böyle.
Ya tamam bana ne?
Kırmızılı bir papağan.
Bana ne? Bak ben de bak ben de dolancı dolandırıcı köylünün şeyini çaldım.
Papağan böyle. Kırmızılı bir papağan var. Lan kovalar anca bir dur, geberteceğim onu.
Lan gebertme lan dev.
Dolandırıcı köylüyü geberteceğim. Kovalıyor arkadan seni.
Tamam. Ben de deve buldum bak.
Lan spamlanıyor bu bir yerlere dolandırıcı köylü.
Tamam. Ne şaşırıyorsun ya? Spamlanıyorsun. Lan salağın ipi ko.
Kendini silip spamlanıyor ya. Lan salak.
Lan ben şu devenin ağzına...
Ya o zaman ben de sana böyle yaparım.
Ben de deveye bindim bak.
Deve. Deve. Deve asıl burada lan.
Ben deveye bindim.
Kendini nasıl görünmez yapıyor ya? Deve. Gel. Seni yanıma tutuyorum.
Hey ya. Mete bak ben bana bak.
Orangutan köylü.
Hey ya. Hey ya.
Biz orangutan köylü.
Ne?
Ana.
Sen benli yalan.
Orangutan görünmez oldu.
Ben şu ben şunu alacağım.
Gebertmezsem hiçbir şey bilmiyorum.
Lan kaçamazsın be benden. Yavaş lan kaçamazsın dedim. Şu kurtluğun yanına hadi. Kurt kardeşliğim. Dev geliyor.
Deve mi geliyor? Karın yanına mı?
Kurt kurtluğun yanına, evet neyin yanına?
Aha. Aha, al gebertirim onu.
Lan kurt. Lan deve hemen.
Ben size demiştim.
Lan deve seni geberteceğim. Lan girsene gerizekalı. Bak. O vuralım. Lan ne bana vuruyorsun?
Deve.
Lan Mete deveyi öldü. Ben öldürüyorum deveyi.
Sana vuruyor mu?
Evet gerizekalı.
Bana da vurdu, bana da vurdu. Sen kime vuruyorsun? Ben sana vurmadım, sen bana vuruyorsun ilk başta. Şuna bak ya.
Öldürdün mü o gerizekalıyı?
Geberttim tabii. Hem de kalbini çıkardım.
Ben de pişmiş somon balığı yiyeceğim.
Ben de balık tutmuştum.
Kurtlu ve köpekleri düşünmeliyiz. Onlara da vereceğiz. Kurtlu hiç yemedi. Köpekler yemişti. Ben papağana kediyon gerizekalı.
Köpekleri de
Sen ne kadar yedirsem öyle bir şey akıllanmıyor.
Bir tek senin papağan özel benim. Sen anası babası ona ses taklit etmeyi öğretmemiş.
Ha. Ha.
Yani taklit etmez papağanlar. Papağanlar öğrenir.
Lan düştü. Papağanlar öğrenince de.
Çiçek gibi ölü.
Bir tane biftek aldım. İlla bir tane, bir tane biftek kalmış ha. Benden söylemesi. Baba.
Oğlum bana hiç niye balık gelmiyor ya?
Geliyor.
Oğlum bana hiç balık gelmiyor.
Kurtla. Hepinizden birisini besledim. Ha şu yedi.
Bak ya ayıp ayıp. Bana balık gelmiyor.
Tamam çıkamazsınız ha.
Gelirse.
Da oğlum nasıl nasılsınız?
Gelirse de zaten anca anca suyun altında balık mı?
Ana. Yine bir tane şey çıkmış.
Ee,
Yavrum. Yavrum. Lan kaçamazsın. Bu kadar yumurta çıktı.
yok ya. Yok. Yok lan.
Yavru çıktı mı? Lan kaçma be. Yapacağım gideceksin.
Yoksa tavukların hepsini öldürecek, öldürsek mi?
Hayır, onlar yumurta yapıyorlar. Ve tatlı duruyorlar. Onun yerine inek daha iyi. Bence öldürelim ya.
Yiyebilirsin.
He.
Öldüreyim mi?
Öldür sen hepsini.
Aa, aa.
Öldür hepsini. Yavrular kaçsın ha.
Yavruyu geberttim artık.
Lan ben de seni geberttim daha.
Lan lütfen lütfen.
Çık buradan inek. O zaman seni nasıl öldürmem biliyor musun?
Evet.
Git inek getir bana, tamam mı?
Getireceğim. Şunları fırına koyayım.
Bana koyana da zaten senin bir kaplumbağacılığın yok be.
Koydum fırına.
Tamam hadi.
Hızlı olmak için ne yapıyorum? Atlıyorum hadi ya.
Lan kendini ne atlatıyorsun ya? Kendi adamı kendi canına bile. İpi aldın mı?
Bizim cadı var burada.
Cadıyı ipe bağla. Onu koyarız. O da bize panzehir verir.
Hayvan sonuçta doğru. Yok vermez vermez. Hayvan ağzı hiçbir şey vermez. Aha panzehirini alayım bari.
Ha.
Beni zehirledi, panzehirini aldım. Çiçek gibi anne. Ben sadece şişesi çıktı ya.
Evde süt vardı. Ama süt
Yok evdeki sütü içmiş, içilmişti, ben içmiştim. Sen bana vermiştin.
keşke bir tane inek bulabilsek de zehirlendiğimizde o süt içeriz, iyileşiriz yani.
Ben bulacağım zaten. Tek canlı, tek canlı inek. Aa, tek canlı inek bulmalıyım. Neden tek can modu yerine.
Bu arada daha akılsız bir şey sanmazdım ona.
Aa! Lan.
Hop ben gidiyorum.
Atlarsam canım azalmaz galiba.
O inek falan gelirse şu gül çiçeğinden sıçar. Ha. Adam ol biraz ha. Hop hop hop. Hop. Bana diğer şey yapmayı unutma. Lan sende dev var mı?
Var iki tane sana vereyim.
Oh, bana ver, hemen don yapmam gerekiyor. Ay lan sen kendine yap lan.
Ne bileyim.
Ben de dört tane di.
Ben gidiyorum hadi bay bay. Ben balık tutuyorum.
E, balık tut. Ondan illa değerli bir tane kıyafet çıkmalı suyun içinden.
İnşallah.
İnşallah. Lan.
Aha gel.
Tut kardeşlerim.
Balık.
Hop çalış.
Atıyor. Anne bir tane balık çıktı.
Ha? Lan benim de zaten şapkam kırılmıştı. Değil mi? O yüzden ben de diye başlık yaptım. Ne yakıştı. Kıyafetim de kırılıyor. Yakıştı mı? Ne ne? Tamam o zaman.
Ya tam mı geliyordu?
Hadi evimize. Hadi lan gelsene.
Tamam. Geliyor.
Yakıştı mı şapka bana?
Yakışmış. Zaten tipin yokken.
Çünkü don yapamıyordum. Ben de o yüzden bunu yaptım. Zaten tipim yok.
Güle güle.
Güle güle lan. Haydi güle güle.